Hepinize selamlar. Ee, Bugün e, ilk videomdaki döngüyü bir daha yapacağım ama bir tane arkadaşımız alt tarafa döngü yapabiliyorum ama hızlanamıyorum diye bir yorum yapmış. Eğer koyabilirsem şu an ekrana koymuşumdur zaten. Şimdi onun için bir kısa video çekeceğim. Çok hızlı nasıl hızlanabileceğini gösteriyorum. Yine söylüyorum, burada en az minimum bin yirmi ile çok yavaş mouse'u bak, çok yavaş çeviriyorsun. Çok yavaş yavaş çevire çevire. Kendi döngümü değil de senin yapabileceğin bir döngüyü gösteriyorum. Bak yavaş yavaş, çok yavaş çeviriyorsun. İlk videomu gördüysen zaten döngüyü gördün. Çok yavaş bir şekilde çeviriyorsun. Şimdi eve geldi, ben hızlı çevirdim. Şöyle olabildiğince yavaş çevirmeye çalış. Şimdi bir tekte böyle bin dört yüze kadar çıkamazsın ama denersen, deneye deneye oluyor bu işler. Ben de deneyerek yaptım. Bak blok yedim biraz önce. Hazır blok yemişken bir daha göstereyim. Çok böyle açıktan alarak gel. Çok böyle emin olarak gel yani. Şuradan bir kendi döngüm. Çok açık alacaksın. iki yüz elli, bin iki yüz elliyi geçtikten sonra artık şu sektiğim yer var ya biraz önce. Oradan sekmeyerek geleceksin. Ben sana şimdi bu yaptığımı önermiyorum ama bin beş yüze falan yapsan o direkt vantilatörlerin üstündeki taşa atlayacaksın. Evet, şu an bu hızla yapabilirsin sen. Pingim olduğu için şu an biraz yetmiş gözüktüğüne bakmayın, biraz pingim var. Onu uçurtuyor beni jetpack'im varmış gibi. Yavaş yavaş böyle. Bir diğer yerde şöyle. Ben bunu ilerler için söylüyorum. Daha fazla diyelim bin beş yüz bin altı yüz yapabilenler için. bin altı yüzdeyken açıktan alarak vantilatöre doğru sekin. Full açık, full açık. Ve ben şimdi bir kazandım. Gördüğün gibi böyle kolay oldu. Şimdi biraz önce <laughs> birinci olduğum için, şimdi biraz önce kazandığım için ebe seçmek zorunda kaldım. Hazırda tam videoyu bitirmeyi düşünüyordum. Ee, umarım tam istediğin gibi olmuştur. Ee, olabildiğince yavaş çevirmeye çalış mouse'unu bak. Safe atıyormuş gibi değil de bak böyle açıktan alarak yavaş çevir. Sensini böyle bir bir nokta dörde falan alırsan rahat rahat çevirebilirsin. Sana tavsiyem bu. Yavaş çevir. Bir de döngü videomu izleyebilirsin yapamadığın zaman, unuttuğun zaman. Çünkü ben çok fazla döngü videosu izlemiştim ilk yapamadığım zamanlarda. İzleyerek rahat rahat yapabilirsin. Neyse, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İyi günler, görüşürüz.